Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Serious Sam ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi hoş geldin.
Ee, hoş bulduk abi.
Nasılsın abi?
Şükür abi, sen nasılsın?
Abi kazasız belasız geçtik bölümleri. Aha geliyorlar.
Aman lan lan eğil lan eğil eğil. Eğil eğil eğil. Tamam aldım. Haydi gidelim.
Abi köpekler.
Aynen öyle. Bu arada bize M dört mermisi verdi ama M dördü vermedi. Değişik bir şey oldu. Bunlar, bunlar neyin oluyor kanka?
Şu da
Nerede lan bu köpekler? Aa, silah orada.
Uzi. Gelin lan.
Abi sağda solda şeyler oluyor. Allah. Arkadan ısırdı lan. Muhittin abi.
Tamam ben de. Ben de.
Öldün mü?
Tamam tamam. Hallettim. Abi ısırıyorlar abi.
Neredesin sen ya? Ben seni göremiyorum ya. Lan dinozor iş yapsana lan.
Yanındayım lan.
Abi acaba sen bu karakteri aldığın için mi dinozor şey geliyor bize ya? Ne diyorsun, öyle bir kıllık olabilir mi?
Allah Allah.
Ama güzel oldu ya.
Kanka aslında güzel oldu.
Bilmiyorum ama güzel oldu yani. <laughs> Bence güzel oldu.
Can yoldaşımız abi geliyorlar.
Geldiler mi? Selamünaleyküm kardeşim.
Benim mermim bitti ya.
Hadi gidelim. Kullandın değil mi şeyi? Bu arada neyi yüz yapınca can veriyordu? Onu bir tane daha onu hatırlamıyorum.
Ama mermiler var. Bir çelik yelek falan lazım bize ya. Aha.
Hı, zombi çıktı lan. Köpekler de var, dikkat et abi.
Ya bundan da spam oluyor. Puşt lan it.
Hı.
Abicim bir şeyler yapın ya. Hiçbir şey öyle bakıyorsunuz ya. Arkandan lan. Abi. <laughs> Ses vermeyince.
Abi odaklandık oyuna ya. Buradan can alayım.
Anlat bakalım, bir şeyler anlat hadi. Bir anını anlat bize. Kapı kilitliymiş.
Anla.
Daha öldüreceğimiz bir şeyler mi var?
Var var.
Neredeler?
Geliyorlar.
Ha, bitmiş olması lazım. Aynen gel. Seni bekliyorum.
Geliyorum abi. Evet, burası sıkıntı.
Evet, bize bir anı anlatır mısın?
Ana bir düşüneyim şöyle. Düşüneyim düşüneyim düşüneyim.
Komik olabilir. Veya öğretici, eğitici şeyler olabilir. Bu arada bize kim sıkıyorsa çok tilt etti.
Kanka keskin nişancılar var burada ya.
Nereden sıkıyor? Aa, üstümüzdeymiş. Vay vay.
Abi ben bir hakkımı yedim.
Öldün mü?
Hmm.
Oha be kardeşim be.
Şu füzeciler falan sıkıntı.
Nerede onlar? Hmm.
Ta en üst köşe, köşedir.
Ya bir sürü cam var ya. Toplarız bir tane daha şimdi. Evet, öldüler. Bu ne mesela? Bunu mesela niye koymuşlar?
Gel burada şey var.
Geliyorum kanka. Geliyorum. Ne var?
Ortada kask falan var. Allah.
Hadi bakalım. Daha önce böyle bir parkur map'i geldiydi, hatırlıyor musun? Amma öldürdünüz ya.
<laughs> O da çok kötüydü ya. Ama ben onları tek tek falan geçmiştim hadi. Atalay mı ne? Batuhan mı? Ha, keskin nişancı geldi.
Ben nerede?
O da aldın keskin nişancı.
Ben aldım mı?
Aldım aldım. Bak şurada.
He, ben al ben aldım mı diyorum. Aldım aldım diyorsun. Abi bu kim?
Abi kapıda.
Oo, mahvettiler bizi. Kanka sen şeyler al, köpekler alıyorum.
Tamam.
Köpekler bende, diğerlerini al.
Ya kardeşim nereden sıkıyorsunuz ben anlamıyorum ki.
Açıldım abi, yollara girdim. Üste var.
Öldü.
Üste var.
Aldım.
Bir tane ona lan. Aha. Bir galiba gel. Evet.
Burası da bitti be. Aksiyondan aksiyona.
Kanka burada mermiler var.
Geliyorum.
Bak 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 üstte nasıl sıkıyor.
Sıkma oğlum sıkma.
Bana habire can veriyor, sana vermiyor mu ya?
Vallahi veriyor da. Sanırsam harcıyorum. elli dört canım kaldı. Hadi. Allah. Kombat ya. Lan patlasana abi.
<laughs>
Tokatlayacağım şimdi ya. Ölmüyor ya. Adam yere düşüyor, ölmüyor.
Oho tarıyorlar.
Nereden sıkıyor ya?
Üstten.
Hayır. Bizim dinozor nerede abi?
Üst, üstten sıkıyor, üstten sıkıyor.
Ulan yine öldük.
<laughs>
Abi bizim oğlan nerede?
Hadi bakalım. Kanka bizim oğlan gitmiş herhalde ya. Öldürmediğimiz ne var? Öldürmedik o zaman. Aa gel gel gel. Şuraya eğil, eğilsene. Veya gel sen al.
Aldım abi.
Kanka muhtemelen buralarda öldürmediğimiz birisi var.
Şunları almamışım, alayım onları.
Şu an açılması lazım yoksa normalde. Bir daha deneyelim.
Allah Allah. Ha buradaymış salak ya.
Ulan Allah seni kahretsin ya.
Attım bomba kendime geldi. Heh.
Haydi bakalım. Hayır.
Cam var ortada istiyorsan. Fulledim. Kanka sanki burada bir seks dönüyordu ama.
Bir hatırlamaya çalışıyorum. Kanka bu da efsane bölümde o. Hatırlıyorum.
Abi imdat.
Şu burayı ana girişi alabilirsek buraya iş yapabiliriz.
Geçtim oraya, gel gel. Aa burada bir tane daha var lan işte. Köpekler mahvetti bizi ya. Şaka gibi ama.
Geldi. Ölsene evladım.
Öldü. <clears throat> Aa yukarıdan atıyor şerefsiz.
Atma lan.
Açıldım ben şöyle biraz. Ben ölebilirim her an.
Hayır. Buradan geçemiyorum nedense.
Cam var şurada. Alayım onu.
Seviyoruz.
Dokunulmaz mı olduk? Ne olduk? Bir şeyler oldu ama.
Sen şu an uçuyorsun abi.
Nasıl yani?
Yani dokunulmaz oldum.
Ha, daha var mı saniyem?
Mermim falan mı gitmiyordu? Canım mı azalmıyordu?
Yok mermim gidiyor da herhalde canım gitmiyor. Hala atıyor ya.
Benim Abidin şımardı yine.
<laughs> Tam verdi. Hı hı.
Oh be.
Oo, direkt önümüze çıktılar. Abi.
Selamünaleyküm abi. <laughs> Geldim. Evet. Kanka burada ne yapıyorduk ya? Hatırlıyor musun?
Abi burada, burada birkaç rehine vardı sanki, onları falan kurtarıyorduk.
Adam çekti gitti ya. Aha yukarıdan düşüyorlar.
Evet, şurada kollar var, onları açacağız. Bana pompayla sıkıyor ya.
Canları toplayayım. Geliyorlar abi.
Hı hı, açıldı kapı, yürü bakalım. Selamünaleyküm abicim. Burada rehineler vardı birkaç tane, onları kurtaralım. Hadi çıkın bakalım. Çık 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 çık.
Çıkın lan buradan.
Vay kardeşlerim benim ya. Çıkın çıkın hadi bakalım.
Hapis etmişler be. Kaç seneden beri duruyorsunuz? Allah kurtarsın.
Yürüyün yürüyün.
Allah belanı versin.
Ne oluyor lan? Abi senin yiyenler geldi.
Ölmüyor namussuz.
Eyvallah canım benim. Ver bakayım. Ulan açmasa mıydık acaba bunları buraya?
Oha adam bana bir koydu abi.
Abi açılmıyor bunlar.
Aa ne işte lan? Bunu bir yerden girecek miyiz acaba?
Burası önemli yer mi?
Abi bizim buraya girmemiz lazım. Benim içimde kalır yoksa burası. Eğilsene bir kapının önüne. Bir dakika eğil bir.
O da bir fotoğraf var. Kimin fotoğrafı?
Vallahi kanka onu göremiyorum ya. Dur bakayım, screenshot aldım. Geç bak bakayım. Ben herhalde aile tablonu. <laughs>
Kanka ben de bir alayım.
Bizim buraya girmemiz lazım ya.
Vallahi. Burada güzel bir fotoğraf var da. Oyunun yapımcıları mı acaba?
Oraya nereden girebiliriz? Bu yandan giremiyoruz. Bir arka tarafından olabilir mi? Yok.
Ya araya bilerek çarptılar kanka.
Muhtemelen vardır bir boku da kesin biz çözemedik ya.
İçeride de kimse yok.
Allah Allah. Neyse hadi bakalım. Abi bir şeyler oluyor. Aha.
Abi mok mok geldi. Abi duvara ver kendini. Abi bunlar tek yiyor da yemiyor.
Efendim?
Bunlar tek yiyor da yemiyor.
Hadi gidelim.
Abi geliyor benim kuzen.
Abi.
Öldü abi. Allah rahmet eylesin.
Vay kardeşlerim benim ya.
Çıkın artık, özgürsünüz.
Ben Sero Bey.
Heyo heyo. Aha.
Dide. Hello. Evet. Kanka bu da bulmaca mı çözüyorduk ya?
Yok yok ya. Aha deliler geliyor.
Abi ya. Bunlar manyak. Abi adam bombayı da tek yemiyor ya. Lan manyak. Tokatlarım valla. Abicim.
Abicim.
Evet. Geldik. Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Senin de nane yemedim sen. Şimdi kritik bir noktaya geldik. Hazır mısın? Hazır ol.
Adamla boş boşuna armor vermemiş kanka. <laughs> Adamla ıskalamıyor ya. Ama oyun var ya, adam var ya, öyle bir odaklanıyor ki.
Sen zaten normalde de konuşmuyordun. <laughs> Şimdi tam...
Hadi lan. Bitsin artık bu çile. Sevemem yine. <laughs> Yine.
Abi iki dakika korur musun beni? Hemen.
Tamam. Kanka bombacılar geliyor.
Hemen geliyorum.
Ölsene. Oğlum.
Abicim.
Abicim hemen geliyorum.
Abicim oyundan attı.
Nasıl ya?
Attı. Olsun.
Atamaz.
Evet arkadaşlar, <laughs> bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu video bu kadarlıktı. Görüşmek dileğiyle. Abicim bir şey demek ister misin?
Abi teşekkür ediyorum.
Görüşmek dileğiyle.